Selamünaleyküm. Yeni bölüm. Pala SAVAŞIRSA ÖLÜMÜNE SAVAŞIR bölüm 4. Herkese merhaba. Bu maç şey yapacağım ya. Sniper'ı göstereceğim size. Oradaki şey gitti ya. Öldür beni, öldür. Öldür beni eşek. Heh. Sniper'a geçip baba sniper'ını göstersin. Sniper. Nasıl tutmaz lan o? La. Çok hareket ediyorlar. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Şöyle bir tane bomba. Önüme çık oğlum. Neyse pala. Pala indi. Pala bomba attı, kaçtı. Pala gördü, vurdu. Pala bakıyor şu an. Pala gördü. Gördü, vurdu. Pala kendiyle beraber başkasını öldürdü. Harakiri yap. Harakiri yap. O neymiş lan öyle? Dumpling. Oğlum sana hayırdır lan? Oğlum burası bizim mekan. Şöyle al şunu babuş. Sen de şunu al. Mermiyi ağzına süreceksin. Tamam mı? Namlunun ağzına, düşmanın ağzına. Gördüğün her yere sürebilirsin. Ama ben mermiyi düşmanın göt deliğine sürüyorum. Niye? Çünkü pala savaşırsa ölümüne savaşır. Pala ne yapar? Savaşırsa ölümüne... Kaç kaç kaç. <laughs> Pala savaşırsa ölümüne savaşır. Allah beni kahretmesin ya. Pala savaşırsa ölümüne savaşır oğlum. Şimdi yok mu başka kimse ya? Bu ne amına? Bu ne amına? Kaç? 13 mermi. 8 mermi falan kaldı ya. Lan hadi hadi. Şş. Orospu çocukları. Neyse. Her zaman dediğimiz gibi Pala savaşırsa ölümüne savaşır. Bu maç kaç kilo aldım çok merak ediyorum. 23, 460 KDA. Daha iyi KDA'larım olmuştu. 16 KDA yapmışım maç. Pala savaşırsa ölümüne savaşır bölüm 2'deydi galiba ya. Bu video da burada bitmiş bulunmakta. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.